Wychodzisz, wychodzisz do kumpli na piwko, nie? To bierzesz sobie piwko, otwierasz tak o. Następnie bierzesz szluga.
Ty kurwa!
Çok iyisin be. Çok iyisin be. Helal. Ne? Bagajda kızım var diyor. Size çevireyim. <laughs> Ya çok duygusal. Hangi diziydi onu bile bilmiyorum.
Turn down for what? Turn down for what?
Çok iyi ya.
To Jurassic Park. Can you make it to the top challenge?
Abi insanlar neler neler yapıyorlar.
Up first is Athena. How far can she get?
Filozof Atakan mı? Bu Filozof Atakan mıydı? Bu Filozof Atakan mı? <laughs> Saçmalamayın, delirmiş o zaman. <laughs> Filozof Atakan'ın kafası gitti. Değildir ya.
How far can she get? <laughs> Let's see it, Raul. Oh, oh. <laughs> Let's see it, Dawson.
Ya çok eğlenceli.
Can you make it? Oh, he's going. <laughs> Let's see it, Adriana.
Aa, çok eğlenceli.
Boing, boing, boing.
Gerçekten kendi eğlence yerimi buldum. Bizde var mı böyle bir yer Türkiye'de? Yani şu an korona var tabii de. Ben hiçbir yerde eğlenmesini <laughs> bilmeyen bir insanım. Belki böyle bir yerde eğlenebilirim.
Make it. Oh, he's going. <laughs> Let's see it, Adriana. Boing, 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 boing. Oh, easy.
Wow.
Let's see it. Let's see it. Oh, he's going. Where are you going? Jay, hey, make it to the top.
Yok, o çok hızlı girişte öyle olmaz. <laughs>
Ooh, Corey. Ooh, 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 fast feet.
Hadi hadi. Vay.
What?
You ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Ya müthiş.
E daha nasıl baksın adam çocuklara? Ben niyeyse çok duygulandım chat, biliyor musunuz? <laughs> Ya. <laughs> Ya chatte bir şeyler görüyorum, deliriyorum. Ya çünkü çok güzel şeyler görüyorum. Ne bileyim, öyle paylaşayım dedim. İçimden söylediğim bir şey niyeyse size, size söyledim, niye bilmiyorum ama duygulandım yani böyle. O tren bana neyi hatırlattı? Bir filmi hatırlattı. Hangi filmi hatırlatıyor o trende ben bu kadar duygulandım? Kutup ayısı mısın? Hayır, öyle bir şey değil ya. Kutup treni. Olabilir, evet, öyle bir şey yani. Çocukluğuma götürdü beni de. Evde tek başına olabilir, evet. Neyse. Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Hey! What?
Selamünaleyküm lan.
Bir dakika arkadaşlar. Nasıl böyle bir şey oluyor ya?
Selamünaleyküm
Morg mu? Ay morg olduğunu anlamadım. Fırın sandım. Fırın sandım. <laughs> Vallahi fırın sandım. <laughs> Ay çok korkunç. Yemin ederim fırın sandım ya. Çok korkunç. Böyle bir şey asla gülmezdim. Hiç etik değil bence. <laughs> Ya bir şey diyeceğim.
lan. J'apprends à parler turc, partie deux. La chambre du haut. Üst kata yatak odası.
Üst katta yatak odası.
Üst kata yatak odası. La PlayStation cinq, tu ne l'auras jamais. PlayStation cinq asla sahip olamayacaksın.
PlayStation beş asla sahip olamayacaksın.
Adam yemin ediyorum trolü keşfetmiş yani.
PlayStation beş.
PlayStation beş asla PlayStation beş asla sahip olamayacaksın.
PlayStation beş. Osman est à la télé. Osman televizyonu kapatır.
Osman televizyonu kapatır.
Ouais. Tu m'as trompé avec un autre. Beni başkasıyla aldattın.
Beni başkasıyla aldattın.
Beni başkasıyla aldattın. Siktir lan.
Abi Bilmiyorum. Bana çok kötü hissettirdi. Bir rahatsız oldum böyle bir. Size de aynısı oldu mu? Benden daha mı komik? Yani bu bana şu an edilecek en büyük küfürlerden bir tanesiydi herhalde. Bu şu an bana söylenecek en garip şeydi herhalde yani. O kadar mı kötüyüm ya? Allah Allah. Neyse. <laughs> Evet mi? Sus lan R P mi? <laughs> Sana diyecek hiçbir şey bulamadım. O yüzden şu an sadece kameraya bakacağım ve videomu izlemeye devam edeceğim. <laughs>
Oh baby, when you talk like that, you make a
Kaçırdım. Ay suyu döktüm üstüme ya.
Oh baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs on my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel you.
<laughs> Ya çok eğlenceli.
Güzel olsun. Ayağınıza taş değmesin.
Suyu kusmadım ya yanlışlıkla.
Hep birbirinize gülen yüzlerle bakın.
Makas kesin.
Ben makas getirdim.
Damattan küçük espriler, küçük espriler, şakamatikler. Bu adam da benden komikti hatta, değil mi? <laughs> İlahi damat harbiden. <laughs> Ayol. <laughs>
Are you fake crying?
Aha çok gerçekçiydi. Yazık ya.
Hadi bakalım rapçiler. Rapçisiniz ya. Elemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu yere seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem, sen beni bilemedin, yüreğimi göremedin, kendini bilemedin, yamacımı gelemedin.
Oy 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 oy. Dördüncü Murat'tan bir bir dört yüz T L gelmiş. Kimse görmemiş, bana da haber vermemiş. İyi yayınlar olsun efendim, girişteki müzik için teşekkür ederim ayrıca demiş ve dört yüz T L göndermiş. Dördüncü Murat sen var ya, helal olsun be. Ne kral adamsın. <laughs> Alfasın be Murat. Çok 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 teşekkür ediyorum. Evet bak unutmadım, açtım. Hatta dünden beri ayarladım onu. Çok teşekkür ediyorum dördüncü Murat. Valla daim ol inşallah. <laughs> Çok sağ ol. Sana buradan Kocaman kalpler gönderiyorum. Desteğin için çok teşekkür ediyorum efendim. Chat'ten de ayrıca ee, bir parayı görünce sevindi mi? <laughs> Ya saçmalama. Abla bağışlar gözükmüyor diyormuşsunuz ama yok, bende gözüküyor da bir kontrol ederim ben onu. Arkadaşlar. Ee, ya Murat tekrardan çok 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 teşekkür ederim. Beşinci Murat inş böyle olur diyen var. Çok sağ ol. Görmemişiz. Arkadaşlar kendilerini hostlayan herkesi banlayacağım chatten, haberiniz olsun bu arada. Çok sağ ol tekrardan.
Amacına varamadan her yeri karaladım, barıştırdın acımadan aldım. Rüyalara daldım, bal arısı gök arısı, İstanbul Kalemar okulundan çıktı en baba rap işte başına darısı.
İşte gidiyorum çeşmi siyahım, önümüze dağlar.
Abo. Abo. Gidiyor. Ne? Nasıl yani ya, ne cesaret?
Aa, yanlış takmışız ya. Bir milimmiş bu.
Ne?
<laughs>
<laughs> Gel gel. Devam edelim artık. Girdik.
Abi nasıl devam? Abi kanım çekildi. Nasıl devam?
Birmiş abi, altıydı ya. Orayı temizlerken biri takmışım yanlışlıkla.
Abi.
Dur.
Abi ağlarım, vallahi ağlarım. Abi yeminle ağlarım.
Ay yazık ya. Abi yazık ya. Gerçekten yazık ya. Çok üzücü bir olay bence. Ben kendi kardeşlerimden biliyorum yani. <laughs> Sineğe mi benziyor? İnsanlarla dalga geçmeyin ya. <gasps> Abo.
He?
Fıstık.
Yok
Ya bir dur. Babaş ne yapıyorsun? Ah amına kodum burada burada bir piç. Yapma bana amcayı yapma.
Ay, ama dayı ama küfür etme, yayındayız ya.
Two million likes for that. Dad, please, I need your help, Dad. We're about to go viral. I'm telling you, we're going viral.
Boys, I'm so happy when you're dancing there. I'm a slave for you. I cannot hold it, I cannot control it. I'm a slave.
Got the people saying, Brooklyn saying,
Ney?
Got the people saying, Brooklyn saying, I see.
Anya is dead.
It's fine.
Ay.
We're all fine. We're fine. I love you.
Ya ne oluyor orada ya? Herkesin kafası bir milyon.
Necati. Neco yanık kokuyor babam.
Ya bu çok kötü. <laughs> Tekrardan izlemek isterseniz değiştirmiyorum.
Neco. Amına kodumun pezevengi. Ananı avradını sikeyim seni. Bu ne lan? Gel buraya gel. Gel. Gel buraya.
Ay bir de o da yaklaşıyor. Babası da buna inanıyor ya.
Amına kodumun pezevengi. Sigara mı içiyorsun bu yaşta? Amına kodumun çocuğu. Ananı avradını sikeyim seni. Şerefsize bak. Şuna bak, sigara içiyor şerefsiz. Adam mı oldun lan? Yeliz bak oğlum sigara içiyor.
<laughs> Yeliz bak oğlum sigara içiyor. <laughs>